Kolon, bağırsak kanseri neden olur? Kolon kanserinin oluşumunda, aşırı yağlı, kırmızı et ağırlıklı beslenme, şişmanlık, sigara ve alkol tüketiminin yanı sıra polipler etkilidir. Tarama kolonoskopileri sırasında kalın bağırsakta polip görüldüğünde kanserleşmeden alınarak hastalığın önlenmesi mümkün olmaktadır. Kadınlarda meme ve yumurtalık kanseri hikayesi bulunmasında bu kişilerde kolon kanseri riskini artırmaktadır. Meme ve yumurtalık kanseri olan kişilerde de 50 yaşını beklemeden kolon kanseri açısından tarama yapılması önerilmektedir. Kolon, bağırsak kanseri belirtileri nelerdir? Karın ağrısı, dışkıda kan, anemi, uzun süreli ishal ya da kabızlık arasında gidip gelen tuvalet alışkanlığında değişiklik, dışkı şeklinin ince uzun olması, kilo kaybı ve yorgunluk kolon kanserinin en yaygın belirtileridir. Kolon, bağırsak kanserinin belirtileri şunları içerir. Devamlı ishal ya da kabız olma gibi dışkılamada değişiklik. Dışkıda kan ve veya rektal bölgede kanama. Kansızlık, anemi, yorgunluk ve halsizlik. Dışkının kalem gibi ince ve uzun olması. Dışkıda yumurta akı görünümlü salgı. Karın ağrısı ya da pelvik ağrı. Kilo kaybı, mide bulantısı ve kusma, göz akında ve ciltte sararma. Dışkılamaya rağmen bağırsakların boşalmadığı hissi. Yutma güçlüğü, yemek yerken çok çabuk doyma hissi.